Geliyorlar.
Dağ taş bayır yürüyoruz.
Ben başlatırım ya.
Başlattım.
<laughs> Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Berkoo. Yeni videoya hoş geldiniz.
Yeni bir gün, yeni bir video. Berko'yla birlikte davar geç gütmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bugün onu izleyeceksiniz. Al bakayım kamerayı kanka. Ben davarlar süreyim.
Uzun zamandır sosyal medyadan tanıştım. Çoban YouTuber olan Hasan Ay'ın köyüne geldim abi. Ee, Karacahisar'a.
Karacahisar'a.
Hasan sen anlat, neredeyiz şu an?
Şu an kanka belki de Konya'nın en son köyleri, Antalya sınırı ve belki de nüfusu en az olan köylerinden birindesin.
<laughs> Hasan peki
Hey!
Hasan peki bugün ne yapacağız ve senin bu köydeki olayın ne? Böyle kısaca anlatsan bize.
Vallahi kanka benim bu köydeki olayım <laughs> vallahi bir anda olan bir olay.
<laughs> Konya'nın vedayı iftarı tek YouTuber'ı galiba.
YouTuber çok.
<laughs>
Yani Bozkır'da ilk biz de başladık.
İlk çoban YouTuber'sın.
Ana, aynen Allah bize nasip etti Bozkır'ı dünyaya tanıtmayı. Kanka sana da zor oluyor ama yürüyerek yapmamız lazım.
Ya ya bir şey olmaz. <laughs>
Hey geçin! Baksana nasıl koşarlar şuraya. Hey! Bak hey!
Gel. Bız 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 gel.
Geçin!
Abi o kadar güzel bir yerdeyim ki. Eskişehir'den sonra daha önceden İstanbul'da buluştum. Hasan'la mesajlaştım. Ya Hasan dedim, ben bir köy havası almak istiyorum falan. Hasan da beni direkt köyüne davet etti. Gel dedi kanka, yapacak iş çok. <laughs>
Aynen şeyine kadar alacaksın, iliklerine kadar köy havasını aldıran.
Koyun gideriz işte, ateş yakarız, yemek yeriz. Yapacak iş çok diye. Ben de çıktım otostopla Bozkır'ın Karacahisar köyüne kadar geldim.
Hey! Aman düşme.
<laughs> Yok yok düşmeyiz. Biz de apartman çocuğu değiliz Hasan'cığım. <laughs> İndiğim yer biraz şöyle dik.
Hey!
Hasan bana bot verdi.
Hasan direkt öyle senin ayakkabılar, North Face'ler falan kardeşim burada çalışmaz. Köyde direkt çizme. Şimdi Hasan'la birlikte işte keçileri götüreceğimiz yere gidiyoruz. Orada tekrar uzun uzun laflarız. Ateşimizi yakar, çayımızı koyar.
Yolculuğumuz başladı. Arkadaşlar biraz bağıracağız. Kusura bakmayın yani. Bu işler bağırmakla oluyor kanka. Bağırmadan sen de göreceksin. Baksana.
Hadi gidelim.
Hadi bana. Hey! Hey! Ah! Geçin! Kanka sen geçileri çekiyorsun ya, bunlar diyordu şimdi ulan birinden bıktık biri daha geldi. Bu kimler? Allah sonumuzu hayır etsin diyorlardır ya. Şuna bak. <laughs> Gözlerini dikti vallahi. Hey! <laughs> Bozaya vuracak o da.
Çoban YouTuber'ımız şu anda TikTok'tan canlı yayın yapıyor. Çok enteresan bir adam. <laughs> Bir o kadar da şey eğlenceli bir insan Hasan. Bak şu anda.
Kanka bak ne yapıyor adam. Bak bak. Hop. Şimdi bu ısınma hareketleri bunların bu. Isınıyorlar. Dağda da gezecekler. O yüzden yavaş yavaş. Evet arkadaşlar otuz dört kişiyiz ya. Vallahi hiç kimse takip etmiyor. Ayıp oluyor ya. Ayıp oluyor arkadaşlar. Beraber davar gideceğiz. Geç otlatacağız. Bakın dağlara götüreceğim sizi. Malur gibi baksana da yemyeşil.
<laughs> Adam çok eğlenceli bir adam ya. Şimdi işte şeydeki sürüdeki hepsi keçi abi. İşte tepeye doğru sürüyoruz. Sonra tepede bir ateş falan yakacağız. Laflayacağız orada. Böyle uzun zaman sonra yola çıkıp kendimi böyle Anadolu'nun bağrına atmak harbiden çok iyi geldi. Öyle işte. Şu anlık keyfim çok yerinde gerçekten. Psikolojik olarak o kadar rahatladım ki anlatamam. Sabah kalktığımda binalar yok abi. Artık böyle upuzun yollar var.
Ateşimizi yakalım. Ben davarı dolandırır ha sen çay demlersin ya.
Demlerim tabii kardeşim.
Yay kararın aslanları.
Hasan Ay, kaç tane şimdi burada keçi var?
Kanka burada ya iki yüz elli kadar falan var. iki yüz elli üç yüz var.
Üşüdün mü?
Aynen kanka, üşüyor insan ya.
Bir iki saattir falan abi biz Hasan'la dağ, ateş, dağ taş bayır yürüyoruz, çıkıyoruz.
Kanka e, çıkarken sıcaktı değil mi? Farkındasın hava.
Evet, burası daha soğudu. Bayağı yüksekteyiz.
Aynen tepeye çıkınca soğudu da işte burada yayılım çok iyi. Ben şey
Benim yürüyüşüme ne diyorsun? Keçi gibi yürüyor mu?
vallahi kanka biraz şey yap, ba bağır ya.
<laughs> Yavaş yürüyorum değil mi?
<laughs> Yağlar eridi biraz.
<laughs>
Ya burada yayılım çok. Buraya çıkma sebebimiz o. Şey ardıç var, pür var. E, bak şunlar var ya, şunlar var. Yani yayılım çok olduğu için biz kendimizi kolayına değil de hayvanın uyacağı şekilde e, yapmamız lazım ki memnun olsun onlar da.
O zaman gidelim biz de şimdi ateşimizi yakak, bir de biz doyalım.
Aynen doyarız kanka.
Ha, hadi.
Allah'ın izniyle. Şöyle dolanalım. Şuradan dolanalım.
Aynen.
Davar zaten dolanıyor. Şurası da gelir. Yani bakarak gidiyoruz.
Ta- takip ediyorlar değil mi tüm sürüyü?
Tabii ya böyle kafasına göre bir tane iki tane ayrılan nadir olur.
Geliyorlar.
beş on tane ayrılır da bir iki tanesi ondan sonra bağırmaya başlar. Be, nereye gittiniz?
<laughs>
Korkmaya başladım demeye başlar.
Hasan ya. Abi ben Hasan'ın videolarını, tamam mı?
Vallahi bak.
İşte şu gezmediğim dönemde evdeyken, sağda soldayken akşam açıyordum, Hasan video atıyordu. Şeyi görüyorsun yani, doğal köy yaşamını görüyorsun. Anadolu insanının sıcakkanlılığını görüyorsun. Çok güzel ortamları var ya. Özellikle şey videoda hastaydım. Sobada kek yaptım.
<laughs> Lan oğlum, lan oğlum ben, ben de kek yapıyorum sanıyordum.
<laughs>
Meğerse kek yapmıyormuşum. İlk videoydu değil mi?
Aynen.
İlk video abi beş on yumurta kırdım falan. Ölçek bir ölçek şeker attım. Harbi bak ama ya şaka maka bak harbi kek yapıyorum sanıyordum ya. Kanka odunumuzu sağlam yakalım, ateşimizi. Bışt bışt. Hay.
Abi biz Hasan'la iki üç saattir keçileri otlatıyoruz. Bayağı bir yükseğe çıktık. Köy şurada bir yerde falan artık. Ee, Hasan'ın daha önceden şurada bıraktığı odunlar varmış. Onları alıp şimdi ateş yakacağız. Bunlar da güzel yanar ha Hasan.
Kanka küçüklerinden de lazım.
Küçük mü getireyim?
Küçük getir.
Hava sanki bir tık ısındı değil mi Hasan? Baksana güneş açıyor.
Aynen.
Gazete parçası gibi bir şey getirdim mi?
Çıra çıra.
Şıra.
Çıra getirdim.
Ha ıslandı ama onlar.
Islanmışsın. Çıra yanar kanka. Yok ya ıslanmamışlar.
Allah.
Yani.
Bismillah. Kanka öğlen ezanı okunu. Ateş yakmanın kuralı bir. Şansın varsa yanar. Başka bir kuralı yok. <laughs> Çıralar şöyle. Allah.
Aman aman dikkat.
Nereye gidelim lan? Aşağı doğru varıp.
Söndürdüm kanka.
Davarımızın birkaçı da şurada kaldı. Ver bakayım.
Ne oluyor lan dedim, kurt sesi mi bu?
Öğlen ezan okunuyor. Öğlen ezan okunduğu için ezan okunuyor diyorlar. Yine takla attırdı çırayı ya.
Yandı o da ya. Hava da açtı.
Kanka şuna bağır, ağzı bardakları falan kırar. Çaydanlığa su dökmemiz lazım. Biraz kar bulmamız.
Evet, karda yaparız onu. Aman şunun içinde bardaklar falan var galiba.
Geç. Şu geçiye bağır geç.
Hadi.
Meraklı melahat gibi sokulur.
Allah ya. Koyalım mı araya?
Yok çırayı fazla koyma kanka. Ne olur ne olmaz. Bir daha ateş yakacak olur. Yanar bu gayrı. Bu da var.
Başka neyimiz var abi? Oo, patlıcan mı getirdin?
Patlıcan sucuk var. Sucuk yen mi?
Yeriz tabii kanka. Yemek olan her şeyi öğütürüz biliyorsun. Çay var, çökelek var. Abi çok güzel bu ya.
Aynen öyle.
Sabah kahvaltıda da bundan yedik.
Keş kanka, çökelek değil. Keş! Keş para.
Bu da çayımız.
Şunları kanka şuraya kenara koyalım. Ateşimizi gür yakacağız biliyorsun.
Aynen. Abi Hasan'ın çantasındaki su dökülünce biz de dağlardaki temiz kardan şimdi çay yapacağız. Çay demleyeceğiz.
Bas kanka iyice bas.
Basacağım basacağım iyice.
Ağzına kadar dolduralım.
Azalacak çünkü.
Çay iyi gider dağda.
Der tabii.
İyice kaynayınca abi zaten içindeki mikrobu falan her şey ölecek ki zaten dağdayız. Buraya ne insan geliyor, bir tek hayvan geliyor.
Kanka sen buraya bak da ben o geçilere bakıp geleyim.
Tamam.
Geç şuraya, e, onu doldurduktan sonra suyu da boşalt üstüne.
Şu biraz erisin.
Sen yok ya suyu da boşalt. Eriyor zaten suyu boşaldığında direkt. Sen kanka buraya iyi bak. Ben o geçileri bir getirip gelirim. İnşallah çay kaynamamıştır. Anam gözüme geldi.
Anam anam anam. Bıraklarımız. Oo, yufka ekmeğim var.
Yoruldum ya. Yoruldum kanka, yoruldum. Kat koştururlar bir ora bir ora. Dinlerler bir de adamı. Allah kanka çayı sen doldur. Ben do.
Kanka geliyor, rahat ol. Abi çaylarımız, soframız. Şunları son kez bir ısıtalım şöyle Hasan'cığım. Sucukları.
Kanka ısıtma işi sende.
Ben de rahat ol.
Çayı da az mı attın, ne yaptın?
Çok mu açık olmuş?
Aynen açık olmuş.
Amın abdest suyu yaptım sana.
Kız hadi hadi. Kız hadi. Ne lan bu? Ne var bu tepede ya?
Duman var sadece ya.
Ne var bu tepede?
Duman çok vuruyor.
Aptal avradı gibi dolanırsınız ya. Gören de var ya at koşturuyorlar sanır ya.
Bir rahat bırakmadılar seni.
Kanka imanını gevrediyorlar vallahi. Şöyle keyiflice yemeğimizi bari bir yiyelim, bir, bir çay içelim. İki bardak.
Kardeşim benim.
Dolanın şöyle.
Oo, çok duman.
Şeker nerede? Onu açana bohçanın altına mı kaldı?
Şeker. Ha. Altta kalmış.
Ay. Duman. Geç şu yanına ya. Ama bir şey olmaz şekere ya. Çöp atlıcan hayattan geçmiş mi?
Ne?
Hayattan soğumuş mu?
Kanka yenir. Yenir. Hepsi yenir.
Kanka bir kaçmaz lan.
Hı.
İşi gücü yaramaz.
Ah gözlerim yaşardı.
Çekmeyeceğim mi?
Neyi çekiyor?
He, he.
Farklı açılardan.
Vallahi ateş yandı kanka. Duman pek gelmez gayrı. Ateşi de dıkı, şey çayı da dıkı demli demli yemiş.
Değil mi?
Ay yarabbim şu.
Doldurayım mı kanka? O soğudu. Gel. Al kanka.
O, o kanka.
Bırakalım.
Ay niye bağlanmıyor? Bazen hızlıca bağlanıveren şey. Kanka bir canlı yayın yapıştırayım.
Olur.
TikTok'tan sallayan.
Açsana Instagram'dan şeyden.
Instagram'dan hoşuma gitmiyor pek ya.
Dikkat etmiyor. Vallahi.
Yetişemiyorum.
Çok yorum geliyor değil mi?
TikTok'u silmişsin ben bundan ya. Vallahi şu telefon düşer mi ki? Korkuyorum da yani telefon düşürmekten korkuyorum.
Kanka camı önemli.
Ha. Dur bakalım bir bakalım. Bağlantı yok diyor. Hiç üç G'ye gösteriyor.
Arkadaşlar Hasan'la çoban YouTuber'ımızla <laughs> bir günümüz böyleydi köyde.
Yani işte biz de buradan hem hayvancılıkla uğraşıyoruz hem YouTube yapıyoruz. Yani insanlar sevdi sağ olsunlar. Biz günlük hayatımızı paylaşıyoruz. Gerçek şeyler paylaşıyoruz.
Bayağı samimi bir şekilde paylaşıyoruz <laughs> bunları da.
Vallahi vallahi
Bugün şey böyle, ben zaten Hasan'ın videolarını <laughs> izliyordum. Bir de burada yaşayınca, bu atmosferde olunca çok bir başka oldu. Böyleydi işte günümüz.
vallahi kanka çok e, sağlam konumuz olmasa da dediğim gibi e, doğal, samimi olunca insanlar seviyor yani sağ olsunlar.
Aynen.
Buradan hepsine, bütün abonelerime selam gönderiyorum.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Senin kanalından da sağ olsunlar.
Ee, ben de çok teşekkür ederim beni misafir ettiği için bro.
Rica ederim kanka.
Öyle yolculuğumuz böyle. Bakalım Konya'dan sonra yeni bir durağa doğru devam edeceğiz. Artık video ellerinizden öper. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Güle güle.
Haydi.
Görüşürüz.
<laughs>